Yani öyle garip zamanlar, öyle garip zamanlar. Adını söylemeyeyim, bir yere bir müftü gelmiş yani. O da alim, ondan evvel giden çok cahil bir müftüymüş. O zaman oradan bir hoca efendi gelmiş bu müftüye. Ya dedi, müftü efendi dedi, Allah senden razı olsun dedi ya, sen geldin dedi. Bu giden müftüden kurtulduk dedi. Bu dedi tamamen cahilin biriydi dedi. Ya dedi nasıl dedi falan dedi. Ya dedi geldi birisi dedi bir şey soruyor dedi. Ennâru fâkiyetü şitâ. Ennâru ateş. Fâkiyetü şitâ kışın meyvasıdır. Yani kışın adam meyveden çok ne arar? Sıcak arar. Sobanın başına. Ennâru fâkiyetü şitâ tabi. Cahil adam anlamaz onu. Nar zanneder. Halbuki nar Arapçada nedir? Ateştir. Adam dedi ennâru fâkiyetü şitâ dedi. Öbürü de oradan bizde de çok olur dedi. O da cahil tabi. O da nar zannediyor mesela. Onu da bırak bu dedi. Ya ennâru fâkiyetü şitâ dedi. Kış, ateş dedi kışın meyvasıdır diye dedi. Buna dedi bir ibare okudum dedi müftüye. Halbuki ayet değil, hadis değil. O cahili söylüyor. <laughs> Dedi ona bir ibare okudum dedi. Mana bile veremedi dedi ya. Bak şimdi. Bu da alim, gelen de alim. Bu da dedi, ayette mi diyemedi dedi ya. Allah Allah, onu da mı bilemedi bari dedi, ayet olduğunu anladı. Ulan ne ayeti ya? Kur'an'da zaten öyle bir şey yok. Adam ibare okuyor yani. O diyor ki ne cahil müftüydü diyor, mana veremedi diyor. Biliyor musun? Sen diyor alim adamsın, hoş geldin falan. O da diyor ki ayet olduğunu da mı anlayamadı dedi ya. Allah Allah. O ondan da bir beter yani. Hiç olmazsa öbürü manayı verememiş yani. Hem memlekette olan işler ha. Olan işler seviye sıfırın altında yani. İlim diye bir şey yok. Etiketler sizi aldatmasın. Etiketler sizi aldatmasın. Prof, koç diye takıyorlar başına. Sen de zannediyorsun bir yetkili adamdır. Hocadan iyi mi biliyorsun diyor ya. Öyle denir mi, hocadan iyi mi biliyorsun? Hoca mıdır bir defa onu biliyor musun? Evvela bu adam hoca mıdır onu bileceksin. Ondan sonra dediğini inceleyeceksin. Bakalım doğru mudur değil mi? Ama senin canın ekşili istiyorsa <laughs> zaten hoca demeden sen diyorsun o fetva. Bir de hoca kılığında bir adam derse bak değil mi? Nene gitti. Torunu götürdü neneyi doktora. Doktor diyor şu neyin var, şuyun var, buyun var, şudur budur. Torunu bir şey anlattığı yok. Doktor dedi ki nenenin evlenmesi lazım.
On dedi doktora, torunu bir kızdı, ben yaşlı kadını getirmişim sana dedi. Sen dedi ne biçim tahlil teşhis koyuyorsun dedi ya, hiç alakasız konudan şey veriyorsun dedi. Nene de demedi mi? Sus dedi, doktordan iyi mi biliyorsunuz? Ha, nenenin de canı ekşili isteyince doktor yanlış teşhis koydu, onun işi yok. O da onu susturuyor yani. E şimdi tabii adam profesör diyor yani. Cübbeli Hoca kim diyor? İlkokul mezunu diyor. E ondan iyi mi biliyorsun? Bak profesör dedi ki diyor, böyle olur. E sen ne dersen ne? İlim alındı. İlim gitti. Ve yahramaz zaman. Zaman yaşlanacak. Koca karı gibi oldu yani dünya. Bir acayip ayarı da kaçtı yani. Yazı kışı birbirine karıştı yani. Düzen yok, bereket yok, hayır yok. Venkusu umrul beşer. Beşerin ömrü noksanlaşacak. Resulullah zamanında 250 sene yaşadı Selman-ı Farisi. Radıyallahu anh. 250 yaşındaydı. 350 diyenler de var. Daha o zamanlar bile 200-250'ler görünüyorken şimdi zaten 50-60, 60-70'e düştü. Ve tenkusas sinûn ve semerat. Seneler noksanlaşacak. Ay ikide bir 29 çekiyor yani. Tabii <laughs> gökteki aydan bahsediyorum. Efendim, bereket azalır. Bir de bakıyorsun, Allah Allah, hemen sene başı, sene sonu, sene başı, sene sonu. Sene ay gibi, ay hafta gibi, hafta gün gibi, gün saat gibi, saat, dakika gibi yani. Hiç hayır bereket bulamıyoruz. Ve ümenet tühema, ürünler noksanlaşacak. Yani mahsullerdeki verim, hayır, bereket azalacak. Hakikaten öyledir. Bolluk var zannedersin ama yokluk vardır, fakirlik vardır. Efendim, bu kadar ürün olduğu halde pahalılık vardır. Alma imkanları yoktur. Ve ümenet tühema ve üttehemel ümena. Töhmetli adamlar emin kılınır, güvenli kabul edilir, güvenilir adamlar, emin adamlar töhmet altında bırakılır, suçlanır, dışlanır. Ve saddakal kâdib, kezzebes sadık. Yalancılar tasdik edilir, doğru söylüyorsun. Doğrular yalancı çıkarılır. Konuşma sen yanlış konuşuyorsun. Ya. Ayet okuyorsun, hadis okuyorsun, adam seni kabul etmiyor. Allah buyuruyor diyorsun, Resulü buyuruyor diyorsun, bu zamanda olmaz diyor. Evet. Ama işine geleni, dişine göreyi alıyor. Ve küral herac vel katil. Adam öldürme çok çoğalacak. Kargaşa, iç savaşlar, dış savaşlar, ne kadar adam ölüyor ya. Ne kadar adam ölüyor şu. Yani olayları bir bakıyorsun, ediyorsun. Bu kadar insan efendim dünyanın her tarafında çeşitli nedenlerle öldürülüyor. Bu ne kadar arttı. Hatta tübnel gurat.
Büyük binalar yapılacak. Ve tetavel. Uzunluk yarışına girilecek. İşte en büyüğü 100 kat, şimdi 200 kat, burada 400 kat yapıyor. Dünyada birinci burada, Malezya'da, şimdi burada, şurada, Amerika'da. Hatta tehzene zevatül evlat. Çocuğu olanlar çok üzülecek. Çünkü çocuklar eşkıya olacak. Eşkıya olacak. Asi gelecek anaya babaya, doğurduğuna pişman olacak. Ve tefrâl avâkir. Kısırlar sevinecek. Bayram edecek. Kısırlar anlamıyor ki.